Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün sizleri pazar sohbetimize dahil etmek istedik.
Biraz size kendimizden bahsetmek istedik. Neler yaptığımızdan, Instagram blogumuzu, YouTube kanalımızı neden açtığımızdan bahsetmek istedik. Böyle oturmuş sohbet ediyorduk ve sizi de dahil etmek istedik sohbetimize.
Evet, bununla ilgili bir video çekmek istedik. Biz ilk olarak Instagram hesabından sonra anılarımızı kaydettiğimiz, fotoğraflarımızı kaydettiğimiz bir blog sayfası hazırladık. Ve yaşadığımız süreçte çok keyifli olduğunu ve bunun devamının gelmesi gerektiğini düşünerek YouTube kanalını açtık.
Biz ikimiz de gezmeyi çok seviyoruz. Yani birlikte bir hayat kurmadan önce de Şeref de seviyormuş, ben de seviyordum. Ama e, birlikte bunun çok daha keyifli olduğunu, bir şeyler deneyimlemenin, yeni yerler görmenin bize çok keyif verdiğini fark ettik. Şimdi pandemiden dolayı birazcık istediğimiz hızda gitmiyor bazı şeyler ama o sırada da biz başka anlatmak istediklerimizi size anlatıyoruz. Mesela geçen haftalarda Mira'nın kısırlaştırılmasından bahsettik. Daha sonra Mira'nın malzemelerini size anlatmak istedik. Çünkü bizim deneyimlediğimiz ve tecrübe edindiğimiz bir konuyu araştıran insanlara yardımcı olması açısından bu kanalda neden olmasın deyip çektik. Şimdi de size bazı hayallerimizden bahsetmek istiyoruz. Yani neler yaptığımızdan bahsetmek istedik aslında bugün. İnsan hani bir şeyler yaptıkça başka şeylerin hayalini kuruyor ve bizim de bir hayalimiz var. Aslında böyle kafamızda yavaş yavaş şekillenmeye başladı.
Evet.
Ama biz bunu başka bir videoda tamam oldu kesinlikle biz bunu yapıyoruz dediğimiz bir anda size anlatmak istiyoruz.
Gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri sizinle paylaşmayı seviyoruz. Ama bizim hayallerimiz daha büyük ve bu hayallerimize ulaşmak için attığımız adımlardan bahsetmek istedik.
Instagram hesabımızı takip edenler bilirler. Orada bir emaye kupa satışımız var. Bir de şu anda çok yeni Trendyol'la anlaştık. Bunu size anlatmamızın sebebi aslında orası bir blog sayfası, satış sayfası değil. Neden bunları yapıyoruz? Bundan bahsetmek istedik. Bu bize soruluyor. Bir de bence böyle biraz yadırganıyor olabilir. Mesela Trendyol'la anlaştığımız zaman işte takipçilerden siz de mi link vereceksiniz diye tepkiler aldık. Yani bunun olmasını e, olmasına gerek yok diye düşünüyoruz biz. Çünkü bazı hayaller için, bazı şeylere ulaşmak için maddi bir gelir olması gerekiyor.
Evet, ekstra kazanç olması lazım.
Ekstra kazanç olması gerekiyor. Yaşıyoruz, bir evimiz var, giderlerimiz var. Bu yüzden de ekstra bir şeyler yapmamız gerekiyor. Biz aslında Tamamen katkı olsun, ufak ufak bizim hayallerimize destek olsun diye emaye ürünler satmaya başladık. Çünkü kamp ürünlerine çok ilgimiz vardı.
Evet.
Kendimiz için alacağımız bir ürünü araştırıp, yani kalitesini anladığımız bir ürünü satışa sunduk. Oradan gelen belki yetmeyecek hani hayaller için ama en azından bir destek olacak.
Bir destek amaçlı.
Evet, yani trendyol da bu şekilde. Biz anlaştığımız için çok memnunuz açıkçası yani. O yüzden de hani insanları yadırgamak yerine bence neyi neden yaptığını sorgulamak gerekiyor. Eğer takibe devam etmek istiyorlarsa yani.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu tamamen iç dökme videosu gibi bir şey oldu. Böyle yani size bunlardan bahsetmek istedik. Biz eğer ki o hayallere ulaşırsak da yine gelir elde etmemiz gerekecek. Bazı şeyler tabii ki de gelir elde etmek için yapılıyor. Yani bunu saklamanın bir anlamı yok. O yüzden de biz yine emaye ürünlerimizi satmaya devam edeceğiz. Şimdi kupa satışı yapıyoruz. O zaman belki yanına tabak koyarız, işte çaydanlık koyarız. Böyle fikirlerimiz, evet böyle fikirlerimiz de var.
Farklı şeyler de olabilir.
Ekstra bir şeyler yaparak kendi geçimimizi sağlıyoruz ama keyif aldığımız bir şeyler yaparak sağlıyoruz bunu.
Evet.
Bunun farkı burada. O yüzden de memnunuz. İnşallah hayallerimiz gerçekleşir de hani size birkaç video sonra işte biz şunu yapıyoruz, bizim hayalimiz buydu, başlıyoruz diyebiliriz.
Başladık, başlıyoruz diyebiliriz inşallah.
Biz pazar günleri genelde öğlen vakitlerinde çay ya da kahve eşliğinde oturuyoruz, sohbet ediyoruz, hayallerimizden bahsediyoruz, yapmak istediklerimizden bahsediyoruz. Biraz ben bağlama çalıyorum, Şeref dinliyor, ona tek kişilik konser veriyorum. Bugün de bu anımızı sizin de eşlik etmenizi istedik. Videonun sonunda bir de türkü söyleyeceğim. Eğer dinlemek isterseniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çalıyorum.
Ne çalacaksın?
Telli turnam.
Hı?
Telli turnam. En, en çok onu seviyorum. Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına.
Telli turnam selam götür sevdiğimin diyarına. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yanına, cananıma. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma. Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı. Gönüle hasret yazıldı, sevgiye mezar kazıldı. İki damla yaş süzüldü gözlerimin pınarına, cananıma. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma.